Asıl adı Viaggio Senza Tempo olan ilacın beynin entorhinal korteks ve hipokampüs bölgelerine etkisiyle zaman algısını tamamen kapatıp kullanıcının bilinçaltına bağlı olarak normal zaman diliminde 22 saat ila 24 saat halüsinasyon görmesini sağlar. Kullanıcı bu deneyimi ortalama bir gün olarak yaşar, fakat gördüğü bilinçaltı rüyaları 65 ila 70 yıl olarak görür. Bu kadar etkisi olan dünya üzerindeki tek ilaç Viaggio Senza'dır. Dünya üzerinde en çok Rusya, Türkiye ve İtalya'da kullanılmaktadır. Kullanıcı gördüğü halüsinasyonu gerçek olarak düşünüp hayatına devam ettiğini zanneder. Dışarıdan bakıldığında ise uyuyakalmış gibi gözükür. Kullanıcıyı 20 saat geçmediği sürece asla uyandıramazsınız. Hiçbir uyuşturucu maddeye benzemeyen bu ilaç uyuşturucu değil, anksiyolitik ilaç olarak geçer. İcadı Harran lakaplı Halim Aral isimli Rusya'da yaşayan bir Türk'e aittir. Rusya'da doğan Halim'in Rusya'da hızlı diyebileceğimiz bir hayatı vardı. Genç yaşlarda Bulgar çetelerle bir çatışma başlatıp önce hastaneye sonra hapise düşer. 15 yıl ile yargılanıp 6 yıl yatıp çıkmıştı. Halim yine rahat durmadı. Kendisine organize çete kurdu. İntikam için önce Bulgaristan'a gidip onu hastaneye düşürecek adamı kaçırdı ve işkenceyle öldürdü. Bulgaristan'da yakalanıp Rusya'ya sevki istendi ve tekrar Rusya'nın hapishanelerine düştü. 20 yıl ile yargılandı. Halim hapishanede revirden çaldığı ilaçları harmanlayıp yeni bir ilaç yaptı. Yanlışlıkla Viaggio Senza'yı icat etmişti. Bunu koğuştakilere kaliteli Bugatti olarak yedirmişti. Onları gözlemledikten sonra hiçbir uyuşturucu maddeye benzemediğini anladı. Bir dahaki revir vurgununda Viaggio Senza yapmak için ilaçları not etti. Hasta rolü yaptı, revire girdi, ilaçları çaldı, ikinci Viaggio Senza'yı yaptı. Saklayıp hapisten çıktığında satma hayali vardı. Hapisten çıktıktan sonra kendisi de denedi. Halim 72 yaşına kadar hayal görmüştü ve yaşamıştı. Hayatından sadece 26 saat geçse de o 72 yaşına kadar yaşadığını zannediyordu. Gördüğü rüyada uyuyor, kalkıyor, yemek yiyor, hayatına devam ediyordu. 26 saat sonra uyandığında ise her tarafı ağrıyor, deli gibi başı dönüyordu. Bunlardan sürekli yapıp satan Halim 47 yaşında 2023 Ocak ayında İstanbul Kilyos'taki villasında başından ve sırtından vurularak öldürüldü.